Bu bitkiyi neredeyse herkes tanıyor ama gerçek gücünü bilen çok az. Yüzyıllardır sofralarda yer alıyor fakat şifa yönü sessizce gizlenmiş durumda. Bu bitki yüksek C vitamini içeriğiyle vücudu içten içe korumaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini fark ettirmeden destekler. İçindeki A ve E vitaminleri hücreleri yeniler, vücudu zamana karşı savunur. En dikkat çekici özelliği ise güçlü antioksidan yapısıdır. Serbest radikallerle savaşır, bedenin dengesini sessizce korur. Sindirim sistemini rahatlatır, şişkinlik ve mide yükünü hafifletmeye yardımcı olabilir. Tarih boyunca sadece bir baharat olarak değil, doğal bir koruyucu olarak da kullanılmıştır. Tıp tarihinin büyük isimlerinden İbn Sina, bu bitkinin özellikle iç denge ve sindirim üzerindeki etkilerine dikkat çekmiştir. Ekşi tadının arkasında böylesine güçlü bir etki saklayan bu bitkinin adı sumak. Bazı şifalar sessizdir ama etkisi derindir.